Dünya Gümrük Günü'ymüş. Yani bizi ne kadar ilgilendiriyor o elbette ki ayrı bir şey ama buradan da bir ders çıkartmak isterim ben kendimize, kendime, size de. Yani siz ne kadar kendinize gümrük uyguluyorsunuz? Pervasızca çocuklarınız her şey açık bir şekilde dünyanın karşısında hiçbir gümrüksüz bir ortamda mı büyüyorlar? Yani özellikle ağzınızdan girene gümrük uyguluyor musunuz? Mideniz sadece bir besinlerin tabiri yerindeyse lezzetinden sonra bir çöplüğe dönüşen bir alana mı dönüşmektedir? Biz sadece bugün lezzet peşine düşmüş bir toplumlara dönüşmüşüz. Ve tabiri caizse o aç, yani tabiri caizse vahşileşmiş dilimizin tat tomurcuklarını ne yaparaktan? Sadece onları memnun ederekten, gerisi ise ne hali varsa görsün misali midemizi, bağırsağımızı, karaciğerimizi pervasızca, sorgusuz sualsiz gönderdiğimiz gıdaların çöplüğüne dönüştürmüş vaziyetteyiz. Bu nedenden dolayı lütfen midenize karşı, bağırsağınıza karşı dil, ağız vasıtasıyla gümrük uygulamayı unutmayın. Unutmayın ki tabiri yerinde ise gözünüze bir gümrük uygulamak zorundasınız. Kulağınıza gümrük uygulamak zorundasınız. Gördüğünüz her kötü durum sizin metabolik durumunuzu, vücudunuzdaki metabolizmanızı derinden etkileyen bir durum değil midir? Gördüğünüz korkutucu, ürkütücü haberleri, ne bileyim televizyondaki davranışları izledikçe, duydukça sizin metabolizmanız alt üst olmuyor mu? Bunlara karşı gümrük uygulama niyetiniz yok mudur? Onun için lütfen ağzınızı, gözünüzü, kulağınızı saklayarak, koruyaraktan, onları tabiri yerindeyse bir karantinaya alaraktan kendinizi iyileştirmeyi bir prensip haline getirmeye çalışın.